Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili su grubu erkekleri, yengeçler, akrepler ve balıklar. Mayıs iki bin yirmi bir için Lenormand açılımı yapacağız sizler için şimdi. İlk önce e, yengeç erkeklerimizden başlayacağız. Bakalım yengeçlerimiz Mayıs'ta ne yapıyorlar? Lenormand sizi nasıl görüyor arkadaşlar? Sırasıyla arkadaşlar akreplere ve balıklara bakacağız. Evet arkadaşlar, <clears throat> hatırlatıyor, hatırlatıyoruz tekrardan, ee, açılımımız geneldir. Lütfen bunu göz ardı etmeyelim. Şimdi yengeçlerimizin merkez enerjisinde <clears throat> tehlike geldi. Ee, bu kartın birkaç anlamı var arkadaşlar. Tehlike derken şöyle düşünün. Herkes kendi durumuna göre, kendi durumuna uygun olarak değerlendirsin. Şimdi şöyle, <clears throat> bu kartın birkaç anlamı var. Sağlıktır, doktordur, e, düşmandır, e, aklı, e, aklını kullanan zeki bir kadındır ve tehlikedir. <clears throat> Duruma göre değişir ve etrafındaki kartlara göre, çevresindeki kartlara göre e, anlamını değiştiriyor arkadaşlar. Şimdi yengeç e, erkeklerimizin e, yeni bir e, safça bir, bir şeye bir inançları var ve bu partnerlikle alakalı bir durum var burada. E, yeni bir, bir şey başlıyor gibi Mayıs'ta hayatlarında. Yalnız bu e, başlayan yeni bir şey. Şimdi akrepler, oy pardon çok özür dilerim. Yengeciler <clears throat> safça, çocuksu bir e, inançla, temiz bir niyetle bu olaya, duruma veya herhangi bir insana karşı e, akıl, nasıl diyeyim, e, saf temiz niyetlerini kullanarak e, bir şeyin daha iyi, daha güzel, daha pozitif olacağına inanıyorlar, düşünüyorlar. Yeni bir şeye başlıyorum diyorlar. Tekrardan başlıyorum, sıfırdan başlıyorum. E, ama bu çocuksu saf bir enerji var burada arkadaşlar. <clears throat> İlk gelen sıranızdan. Şimdi burada bir partnerlik var. Bu partnerlik size e, zor gel, sizin için zor e, olan bir durumdur. Yani siz ne yapıp edip e, bir türlü, mesela örneğin diyeyim arkadaşlar, hayatınızda sizden e, sizden demeyeyim de hani hayatınızda böyle e, olgun, aklı başında, zeki, ne istediğini bilen e, bir insan, bir kadın varsa onunla ilgili yeni bir başlangıcınız var. Bir partnerliğiniz var. Ama bu partnerlik yine de siz her ne kadar saf, temiz bir niyetle olacağına, eskisi gibi olacağına inansanız da yine de e, ileriki zamanlarda e, bir e, bir bulutlar var, bir sis var, bir tam önünüzü görememek var. Bu sizden ziyade daha çok bu ortadaki enerjinin üstünde de, bu yılanın üstünde de bu bulutlar onun etrafındadır, onun çevresindedir bu enerjiler. Önünü göremiyor bu insan, ne yapacağını bilemiyor. Ee, ama size doğru da bakıyor bu arada. Bir tarafında da dağ var. Bu dağı engeli aşamıyor. Sürekli konuşmalarınız var. Bu konuşmalar hiçbir yere getirip çıkarmıyor. Yani bir çözüm yok ortada. Sadece boş boş konuşmalardır. Bunlar iki üç kişi, üç kişi olabilir bu işin içinde. E, bir partnerlik var, bir yuva inşa etmek var. E, e, siz aslında sizin kendi sıranız bir evinizde e, sizin bir partneriniz, eşiniz varsa, evliyseniz, e, sizin evinizde, yuvanızda her şey yolunda da arkadaşlar, bir şey inşa ediyorsunuz. Bu kendi evinizle ilgili de olabilir, işle ilgili de olabilir. E, ama bu e, üstteki enerji, bu ne desem, bu önünüzde dağlar var, engeller var. Siz bu durumu aşamıyorsunuz. Bu arkadaşla ilgili, sağlıkla ilgili bir mevzunuz varsa siz bunu e, evet biraz zor aşılması bir durumdur. Evet, konuşmalar olabilir etrafında bu mevzunun. Belki de bu arkadaş e, onun sağlık e, durumu. Siz, sizde çok şey normal, rahat, serbest de bu ortadaki enerjinin çevresindeki e, kartlar biraz sıkıntılı. E, bulutlar ve dağ bu yılanın etrafındadır arkadaşlar. Belki siz birisiyle anlaşmak istiyorsunuz. Bir, bir şeyi çözmek istiyorsunuz. Bu bulutlar dağılsın istiyorsunuz. Bu e, dağ engel aradan kalksın istiyorsunuz. Ama <coughs> Mayıs sonuna doğru da bu iş çözülmüyor. İlk başlarda Mayıs'ın ilk on günlerinde evet güzel enerjiler var, rahat enerjiler var, saf temiz bir şeye başlamak var. Tekrar bir partnerlik var, bir anlaşma var, bir konuşma var. Ama arkadaşlar bu Mayıs sonunda da hiçbir şeye getirmiyor. Yani hiçbir çözüm bulamıyorsunuz. Yine de bir engelle karşılaşıyorsunuz. Hmm.
Yani bu konuşma nedirse, bu kuşlar burada boş boş konuşuyorlar. Bu konuşma nedirse bir sonuç vermiyor size. Onun için e, bu dağla karşılaşıyorsunuz sevgili yengeç burçları. Bir şey, e, bir iş, bir e, inşa etmek istiyorsanızsa, kurmak istiyorsanızsa, yeni bir şey, bir yuva yapmak istiyorsanızsa yine de bunlar konuşmalar duruyor. Belki sizin elinizde olan şartlardan, e, sebeplerden değil, belki etrafın, e, karşınızdaki insandan dolayı da değil. Hani şartlar, bu durumlarımızı biliyoruz hepimiz, pandemi falan. E, siz belki çocuklarınızla ilgili bir şey bir inşa etmeye çalışıyorsunuz, bir yuva, bilmiyorum bir şey veya işle ilgili bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Sürekli tehlikelerle karşılaşıyorsunuz ve bu durumu aşamıyorsunuz bir türlü. Ee, dediğim gibi bu sizden kaynaklanıyor olmayabilir, karşı taraftan da kaynaklanıyor olmayabilir. Sadece şartlar böyle getiriyor olabilir ki e, Mayıs ayında ilk başta on günde evet yumuşak enerjiler var. İnanıyoruz, güzelce e, temiz bir şekilde tekrar yola çıkmayı deniyoruz ama Mayıs'ın ikinci yarısında tekrar bir engeller var, e, aşamadığımız bir takım durumlar var. Bir dağla karşılaşıyoruz e, ve bu evet bunun etrafında, bunun çevresinde sürekli konuşuyoruz, ediyoruz ama sonuç olarak bir şey elde edemiyoruz. Ama destenin dibinde anahtar var arkadaşlar. Yani anahtar elinize geçebilir. Siz e, bir fırsat elinize geçebilir. Bu fırsatı değerlendirebilirsiniz. Bakalım Haziran ayına girişiniz nedir sevgili yengeç erkekleri? Haziran ayına girişiniz nedir? Yengeçlerimiz. Şimdi şöyle bir durum var. Destenin dibinde yeni yol, yeni hedef, yeni başlangıç var arkadaşlar. Evet, bir takım yengeçlerimiz, siz kendiniz bu, bu, bu kart bugün başkalarına da çıktı. Aynı bu şekilde böyle bir e, üçlem geldi. Şimdi tilki, gül sepeti ve yüzük arkadaşlar. Şimdi bu dağı aşmak için e, siz aklınızı, zekanızı kullanarak bu işle alakalı bir durumsa yeni bir şey elinize, bir, bir şans elinize geçecek. Taze, böyle yeni, e, taptaze bir şey elinize geçecek arkadaşlar. Aklınızı, zekanızı kullanarak evet e, bu anlaşmayı yapabilirsiniz. İşle alakalıysa bu durum. Özel hayatsa arkadaşlar aynı şekilde bir takım böyle e, kurnazlıklar yapar, yaparak yine e, bir anlaşma sağlayabilirsiniz birileriyle. Bazılarınız için hayatınızda ım, olgun bir kadın varsa bir tane de genç bayan hayatınıza gelebilir arkadaşlar. Hazirana girişte e, onunla bir anlaşma yapabilirsiniz. E, E, tilkinin sadece negatif tarafı şudur: yalan, dolan, kurnazca hareketler var burada. Bunu siz mi yapıyorsunuz, size mi yapılır bilmiyorum arkadaşlar. Herkes kendi durumuna göre bir değerlendirme yapsın lütfen. Siz bu dağı aşabilmek adına böyle farklı yollar deneyerek bu çiçeğe, bu sepete, bu yüzüğe ulaşabilirsiniz. Böyle bir şansınız olacak arkadaşlar. Sadece e, dikkat edin, karşınıza genç bir bayan çıkarsa o sizi istediği şekilde e, manipüle etmesin. Sadece ona dikkat edin. Onun dışında hmm, siz kendiniz bu dağı aşabilmek için e, farklı bir e, duruşlar sergileye e, ser, sergiliyor olsanız, yani farklı bir yaklaşımlarda bulunsanız, farklı bir çözümler, alternatifler üretmek zorunda kalsanız, evet başarılı olacaksınız. Burada aklınızı, zekanızı kullanmanız lazım. Bu partnerliği istediğiniz şekilde güzel bir yere götürebilirsiniz. Onun dışında Onun dışında sadece dediğim gibi karşınıza çıkan bu e, kadın bile olmasa arkadaşlar, erkekle bile e, herhangi bir anlaşmanız iş için, e, maddi, maddiyat burada gözükmüyor da daha çok iş ve özel hayat gibi gözüküyor duruyor. Bir şey inşa ediliyor, bir partnerlik var gibi. Burada bir zorluklar var, bunu aşamıyorsunuz falan ama May, e, Haziran'a girişte <clears throat> evet e, bir yeni fırsat karşınıza çıkacak. Siz bu fırsatı değerlendireceksiniz arkadaşlar ve yüzük ya bir döngüdür. Daha önce yaşadığınız şeyi tekrar yaşayacaksınız. Bu yeni taze başlangıçla ilgili ya hayatınıza genç bir bayan gelecek arkadaşlar, ya da istediğiniz durumu yeni taze bir şekilde <coughs> özür dilerim arkadaşlar, yeni taze bir şekilde e, yenileyeceksiniz. E, tekrar sıfırdan bir şeye başlayacaksınız sevgili yengeçler. Evet, teşekkür ederim bize zaman ayırdığınız için. Şimdi <clears throat> geçelim akrep erkeklerimize. Akrep burcu erkeklerimiz. Merhaba, hoş geldiniz. Akrep erkeklerimiz Mayıs iki bin yirmi birde sizi ne bekliyor? Akrep burcu erkeklerimiz. Oy.
Oy. Çok zorlu enerjileriniz var. Önce bunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi akrep e, erkeklerimiz bir aydınlama yaşıyorlar. Aslında merkez kartınız çok güzeldir, pozitifdir. Güneş geldi, mutluluktur, e, rahatlıktır e, ve bir aydınlanmadır. Aslında e, enerji güzeldir ama etraf, çevre, kartlar hiç de o kadar e, iç açıcı değil arkadaşlar. Yalan söylemeyeceğim. E, evet, merkezde kendinizi siz böyle mutlu, istediğine ulaşmış veya e, kendinden emin bir tavır e, sergiliyor gibi duruyorsunuz. Evet, kendinizden eminsiniz, hayatınızdan memnunsunuz, mutlusunuz merkez enerjide ama gel gör ki çevresel etkenler, e, çevresel enerjiler arkadaşlar sizin bu mutluluğunuza gölge salıyor. Neden? Çünkü siz bir taraftan <clears throat> aklınızda sizin yani üste gelen ilk e, kartınız haçtır. Haç e, çok zorlu bir dönemdir. Çok zorlu bir dönemdir. Ee, bizim sırtımıza yüklenmiş, istemediğimiz ama taşımak zorunda kaldığımız görevdir arkadaşlar. Bu karmik bir durumdur. Bunu aşmanız lazım. Mayıs ayında bir engelle karşılaşıyorsunuz. Travmatik bir durum var burada. <coughs> Bir şey, bir sonuç elde ediyorsunuz ama ettiğiniz sonuç, elde ettiğiniz sonuç sizi tatmin etmiyor arkadaşlar. Çevresel e, hmm, e, şöyle diyeyim, yani çevreden gelen bir takım etkiler var. Etrafınızdaki ya durumlar ya insanlar o kadar karışık enerjilerdeler ki arkadaşlar, siz ne yaparsanız yapın, ne kadar açık olursanız olun, ne kadar aydınlanma e, yani aydın güneş gibi saf, temiz, <coughs> açık olursanız olun ama etrafınızda sizin bir takım çok zorlu enerjiler dönüyor. Çünkü bir tarafta kitap var. Kitap gizliliktir, kapa- kapalıdır. Durum bilmiyoruz nedir ve bu Mayıs sonunda da e, daha çok kendisini gösterecek. İlk başta Mayıs'ın ilk on gününde evet aklınızda sizin e, bu benim sorumluluğumdur. Öyle de olsa böyle de olsa ben bunu taşıyacağım, taşımak zorundayım. Ne, ne yapıp edip ben bunun üstesinden geleceğim diyebileceğiniz bir durumunuz var. Sosyal hayatla Sanki sosyal hayatı bu aralar biraz ayağınızın altına almışsınız. Daha çok e, sorumluluk, karmik e, şeyler üstlenmişsiniz gibi. Ve bu durum her nedirse size çok zor geliyor ve önünüze dağ çıkıyor. Dağ da bir engeldir, aşamadığınız bir durumdur arkadaşlar. Bir zorlukla karşılaşıyorsunuz. Çok e, üzgünüm böyle bir e, açılım geldiği için arkadaşlar. Ben bilerek kartları çekmiyorum. E, enerjiniz budur, bunu gösteriyor. Maalesef yapacak bir şey yok. Mayıs ayında zorlanma, zorlanmalar var. Gizli durumlar var. Kitap size açık değil. Ne olup bitiyor bilmiyorsunuz. Küslük var. Birileriyle tartışıyorsunuz ve maddi manevi bir resurs kaybı var burada. E, veya gergin, bu gizli durum nedirse e, bu sizin sizi böyle bir sinirli e, ruh haline e, bürüyor arkadaşlar. E, e, çok gergin fareler biliyorsunuz şeydir, böyle kemirici hayvan oldukları için bu bizi, bu gizlilik veya bu sessizlik, hani şöyle bir durum da olabilir arkadaşlar. Birileri bir, bir şey aydınlanıyor size, bir güneş gibi bir aydınlanma yaşıyorsunuz, örnek diyorum. Bu işte olsa, bu özel hayatta olsa, her ne olursa olsun. Diyorsunuz ki evet bu benim e, ne derler sorumluluğumdur, mecburiyetimdir. Ben bunu taşıyacağım, taşımak zorundayım ama bunun altına nasıl kalkacağınızı bilmiyorsunuz. Ve e, gitgide bu durum e, zorlaşıyor. E, bu dağı nasıl aşacağınızı bilmiyorsunuz ve e, elde ettiğiniz sonuç da sizi tatmin etmiyor. E, bu olayda gizli bir durum var. Sizden saklı, sizden gizli bir olay var veya siz birilerinden bir şey saklıyorsunuz, gizletiyorsunuz. Kitap çünkü kapalıdır arkadaşlar. Bunun içinde e, bir takım anlaşılmamazlıklar, tartışmalar çıkıyor ortaya ve bu sizde e, bir e, kayıplara e, sebep oluyor. Ya e, ya gerçek anlamda bir şeyler kaybediyorsunuz çünkü e, fareler böyle kemirip kemirip e, bizim e, enerjimizi, resurslarımızı tükenir, tüketirler ya da e, bu gerginlik, e, aşamadığınız bu zorlu durum sizi böyle bir gerginleştiriyor. Dahilen kendi kendinizi de yiyip bitiriyor olabilirsiniz bu süreçte. Ee, şöyle bir durum da olabilir. Biriyle tartışmış olsanız, kavga etmiş olsanız, tartışmış olsanız orada bir sessizlik olacak. Kitap sessizliktir, açılmıyor e, mevzu size ve bu da size bu küslük, bu travmatik durum da e, devam edebilir ay sonunda ve bu da sizi gerginleştirebilir sevgili e, akrepler. Bakalım Haziran'a neyle gireceksiniz? Arkadaşlar bilmiyorum, şimdi bu ailevi durumlar olabilir, işle ilgili olabilir, şahsi hayatla olabilir. Aslında siz böyle bir geçmişiniz temiz ama ileride siz bir takım e, sıkıntılı bir e, dönem sizi bekliyor olabilir. Mayıs sonuna dikkat edin arkadaşlar. Mayıs'ın ortası da zorlu enerjiler var. Mayıs'ın sonuna da. Bakalım Haziran'a akreplerimiz neyle girecekler?
Şöyle diyeyim arkadaşlar, şimdi e, saf, naif, temiz bir şey varsa, gizli bu kitapta yeni bir başlangıç varsa, örneğin genç bir kız geliyor hayatınıza veya yeni bir başlangıç, bir şey nedirse bu kitap açılıyor, size bir şey aydınlanıyor ve bir yol ayrımına geliyorsunuz. Çok önemli bir karar vermek zorunda kalıyorsunuz. Bu karar, e, bu durum nedirse açılan, bu sizi gerginleştiren, bu sizi sizde bu travmatik durum yaratan, bu dağ, bu engel her nedirse, bu yeni başlangıçla alakalı yol ayrımı nedirse bu bitiyor artık. Bu bitiyor ve sizin elinize bir anahtar geçiyor arkadaşlar ve bu anahtar size ün getiriyor, başarı getiriyor. Hazirana girişte zorlu durumu, zorlu enerjiyi, zorlu işleri, yol ayrımını, gizliliği, gerginliği, her şeyi bitiriyorsunuz. Ee, e, belki dediğim gibi bu gizli kitaptan, gizli olaydan böyle bir anda bir şey çıkabilir. Hani böyle bir anlık bir şey, taze yeni bir bilgi gelir size, bilmiyorum. Elinize bir fırsat geçer, bilmiyorum. Ee, veya genç kız gelir hayatınıza, bilmiyorum onu da. Ee, evliyseniz evinizle alakalı, e, ailenizle ilgili bir şey açılır, bir gündeme e, gelir. Yeni bir şey ve orada bir e, çok önemli bir karar vermek zorunda kalacaksınız. Bir yol ayrımına gireceksiniz ve bu kararla da her şeyi bitireceksiniz arkadaşlar. Bu e, fikir çatışmasıdır, ayrılığıdır, yol ayrımıdır falan, bunlar hepsi bitiyor ve sizin elinize bir anahtar geçiyor. Evet sevgili akrepler, sizin de enerjiniz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Biz bir de balıklarımıza bakalım. Erkek balıklarımız Mayıs iki bin yirmi bir. Balıklar. Balık burcu erkekler Mayıs iki bin yirmi bir. Arkadaşlar bazılarınız baktığınız anda da bunu yaşıyor olabilirsiniz, bu açılımları, veya şöyle bir durum da olabilir. Bu tüm aya yayılmaz. iki gün, üç gün, beş gün sürer. Onun için lütfen çok da böyle takılıp kalmayın zorlu enerjiler çıktığında.
Evet sevgili balıklar, hoş geldiniz. Balık burçlarımızın da evet merkez enerjileri daha geldi. Yine de arkadaşlar bu Mayıs ayı nedirse herkeste zorlu enerjiler var. Aşağı yukarı yetmiş seksen, yüzde yetmiş seksen burçlarımızın enerjileri böyle geliyor. Ağır geliyor, zorlu geliyor. Evet, bir engel var, bir dağ var, aşamadığınız bir durum var. Çok zorlu bir durumdur bu. İşinizle ilgili böyle bir durum olabilir veya herhangi bir anlaşma var burada. Kimisi evlidir bilmiyorum, kimisi e, ilişkiyle ilgilidir bu, kimisinde iştir bilmiyorum arkadaşlar. Herkesin durumu kendisine göre farklıdır. Ben enerjiyi size söylüyorum. Kendiniz çıktınız ilk kartta. Çok büyük inancınız var. Temiz bir saf niyetle yeni bir yol, yeni bir hedef belirliyorsunuz. Kendinize anlaşmanız var ve size şanslı geliyor bu. Bolluk, bol bereket, bol bolluk getiriyor size bu durum her nedirse. Şöyle bir durum var yalnız şu anda merkezde dağ var, dağ engeldir. Dediğim gibi iş veya şehirden kenarda uzakta bir yer olabilir. Böyle e, arazi, ne bileyim işte e, bir dağlı ormanlı bir yerde de bir şey olabilir veya şehirden dediğim gibi kenarda yapı, bir yapıda olabilir. İşinizle ilgili olabilir. Ev, şehir dışında bir ev yapıyorsanız onunla ilgili de olabilir. Ee, bir anlaşmanız var arkadaşlar. İlk gelen ilk üç on, ilk on günde gelen enerjiniz güzeldir. Ee, bir anlaşma yapıyor olabilirsiniz. İşle ilgili de olsa, şahsi de olsa, özel de olsa bir anlaşma yapıyorsunuz. Yüzük var burada ama ileriki zamanlarda mesela Mayıs'ın o ortalarında sizin karşınıza bir, bir de yol ayrımı var burada. Bir karar vermeniz lazım. Size böyle gizli bir olay çıkıyor. Yani size net olarak mevzu açılmıyor, durum açılmıyor. Kitap kapalıdır, ne olacağını bilmiyorsunuz. Engeliniz var ve bu sizi çok yoruyor, zorluyor. Bu durumun altından nasıl çıkacağınızı bilmiyorsunuz. Bu işin içinden nasıl çıkacağınızı bilmiyorsunuz. Çok zorlandığınızı görüyorsunuz. Düşünüyorsunuz. Ayın ortasında yalnız üzülmeyin. Ayın sonunda, Mayıs'ın sonuna doğru e, güzel e, şans geliyor. Yolunuz açılıyor. Uzaktan hoş haberleriniz var. Belki bir tane erkek e, haç e, kralı, bir erkek veya hava grubundan birisi olabilir bu. E, size yardım edebilir. Arkadaşlar her nedirse Mayıs'ın sonunda size güzel hoş haber geliyor uzak yoldan ve elinize bir şans geçiyor. Sizin bu şansı değerlendirerek ilerlemeniz lazım. Bakalım Haziran'a girişiniz nedir? Haziran'a giriş balıklar.
Evet arkadaşlar, e, güçleniyorsunuz. Tüm gücünüzü, kuvvetinizi toplayıp sizi böyle kalben mutlu eden e, bir şey. Bu aşk da olabilir, bu e, sizi tatmin edebilecek bir ruh hali de olabilir. Yolunuz açılıyor, ilerliyorsunuz, konumca yükselebilirsiniz. Hmm, bir iş yerin, işle ilgili bir durumunuz varsa ilerleme var, büyüme var e, veya sizden yaşça büyük bir erkek size yardım edebilir bu dönemde. Yolunuz açılacak, e, sizi mutlu eden e, ya e, özel hayatınızda bir e, aşk, gönül ilişkisi e, sizi tatmin edecek bir şekilde bir hız kazanacak, ilerleyeceksiniz ya da e, işinizle alakalı bir adam yaşça sizden büyük veya e, konumca sizden yüksek veya güçlü e, konumu olan bir insan da size yardım edebilir veya siz kendiniz bulunduğunuz şu anki mevkiden yükselerek e, çok güzel ilerleme kaydedeceksiniz e, ve yol işleriniz, yollarınız hepsi açılacak sevgili balıklar. Haziran'a girişiniz muhteşemdir. Evet arkadaşlar, e, sizler için de açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. E, kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. E, hoşça kalın. Bay bay.